Yârim İstanbul, Yârim İstanbul, ne hallerdesin? Gurbet elde yine dün aklıma düştün. Özleminle yandı bütün benliğim. Oturdum, geçmiş günleri andım. Selamımı iletir mi her sabah seher yeli? Yedi tependeki yedi iklime. Her köşen hayattır, tarihtir, aşktır. Canlandı gözümde bir bir. Meğerse seni ne çok severmişim. Af diliyorum senden, özür diliyorum. Sen de yaşarken ettiğim şikayetlerden. Ne hikmettir ki ey şehir, şikayetçin çok. Şikayetçilerinden seni terk edenin yok. Her sabah muştularla uyanan bu koca şehir, yeni umutlarla sarılır yepyeni bir güne. Sabah ne de güzeldir, boğazda serin sular. Üfür üfür insanı okşayan rüzgar. Vapurların önünde mihmandardır martılar. Bunca güzellik dünyanın neresinde var? Yârim İstanbul, ne hallerdesin? Gurbet elde yine dün aklıma düştün. Vakit öğle olunca Süleymaniye'yi düşlerim. Yanık sesle okunan ezanlara hasretim. Hey gidi Süleyman'ın Sinan'daki mührü. Say ki sen de benim gibi yaban eldesin. Şehir içresin ama say ki gurbettesin. Deryadaki inci gibi fanusa çekilmişsin. Yârim İstanbul, ne hallerdesin? Gurbet elde yine dün aklıma düştün. İkindi de Eyüp'te olmak vardı şimdi. Zaman ne ki, mekan ne? Hayallerde uzandım, öptüm o zatın mübarek ellerini. Gurbeti unuttum birden. Ben mi gurbetteyim? Gurbet mi bende? Bir ses yankılandı ta uzaklardan. Sakın ha unutma gurbetini. Gurbetini unutma.
Derken düştüm Arnavut kaldırımlarına. Tarihi kadimin zaman tünelinden uzandım ta yukarılara. Pierre Loti'den bir kez daha baktım. Serviler şehri kadim İstanbul'a. Yarim İstanbul'a. Yarim İstanbul, ne hallerdesin? Gurbet elde yine dün aklıma düştün. Ne zor şeydir gurbette akşamı yaşamak. Hasreti sarı bir kadehte yudumlamak. Zamanın yayından boşalan oklar. Gün batımı garibi yüreğinden yaralar. Bu hüzün vaktinde Üsküdar'ı andım yine. Kız Kulesi karşımda, beyazdan gelinlikle. Her köşesi bir tarih, her köşesi bir sanat. Alaca karanlıkta martılar kanat kanat. Ötelerden uzanan aksakallı dervişler, fecre değin her biri bir sokağı bekler. Hüdayi kendine ne de güzel yer seçmiş. Gelip de dünyanın cennetine yerleşmiş. İlk nazarda sevdiğim güzel Üsküdar'ıma selam yolluyorum hasret kanatlarıyla. Yarim İstanbul, ne hallerdesin? Gurbet elde yine dün aklıma düştün. Bu gece ay dolunay. Çamlıca'ya gitmeli. Gecenin en güzelini tepeden seyretmeli. Bir ömre bedeldir sende temaşa etmek. Karanlık sularla mehtabın dansını. Bir hülyasın sen, bitmez bir rüya. Uyandırmasın kimse, kalalım sonsuzaca. Bu gece ay dolunay, Çamlıca'ya gitmeli. Gecenin en güzelini tepeden seyretmeli.